Kanka A P C ile Burak ya.
Iy, A P C alamam
Serkan abi dönüyormuş Yusuf.
Hangisi?
Blow'dayız aminim.
Vardı ya Allah. Neydi?
Ya şu Blow'u sevmiyorum ya.
Kaan, Kaan Çağrı'nın ismi neydi?
Yine mi Blow?
Kimin?
Serkan abinin.
Alaycı.
Alaycı vardı ya kanka.
Hı hı.
Ne zaman dönüyor?
C G alaycı.
Kanka bilgisayar falan toplayacak, topluyormuş galiba.
Sen nereden haberin var?
Kaan abi dedi bana da.
He doğru ya.
Yani Kaan abi geldi.
Kaan abi zaten ayaklı gazete.
Beyler sağlam oynuyor. Bunlar iyi oynuyor.
Merkezdeyim.
Kedi.
Ben bir ağ açılıyorum, bir yoklama yapacağım.
Yok yazılma Osman.
İki, iki, iki var bir iki.
Ya anasını bir yoklama diyor, on saniye içinde ölüyor ya.
Kanka işte görmem lazım.
Allah aşkına göreceğim diyor, ölüyor.
Merkez bir.
Sokak var.
Beyler.
Merkez geldi. Tek yemedi. Tek yemedi.
Merkez bir kişi girdi B'ye.
A. Al işte.
A girdiler Hamza.
Bomba kuruldu.
Yemin et.
<laughs>
Allah'ım yarabbim bilmiyorum.
Hadi ikiniz alın ha. İkinize de beşer K.
İki mermi yedim. Biri kurulum, biri yan el.
Şimdi onlar sana gelir Hamza, merak etme.
<laughs> Tek yedim. Demire ben geçiyorum.
Beyler yani dört kişi A'yı tutamıyorsunuz ya. Osman
İki kişilik
Yazdılar.
bir daha şu saçma salak şeyler yapma ya.
ya.
Bir bakacağım ne ya?
Ne saçma sapan oğlum. Bakacağım derken ben her zaman açılıyorum.
Beyler bomba.
Uçtu. Sana gitti ya.
Ya. Merkezin önündeydi Yusuf. O çöp kutusunun orada.
beşe dördüz.
Hamza arkalayabilirsen ona göre.
Gidiyorum yavaştan.
Hamza önünde bir tane daha olması lazım.
İki kişi.
Sarı filiz.
Büyük ev girdi.
Ya büyük ev girmiş ya.
Tamam sakin. Info var mı?
Girdi kurulum.
Kurulum A kurulum A kurulum.
Helal.
Adamsınız işte bu.
Ya korusaydım.
Görev başarılı.
Zor vurdum ya. Beyler çok aşağıda doğuyorum. Altta Krisler A'ya bir gidebilir mi?
Ben de ben de öyle.
Merkez tutarsan gideyim.
Yusuf kanka sen bir daha A'ya git.
Oyun B, oyun B, B, B.
Beyler merkez girdi. Bir kişi. Yusuf önünde.
Tam kafadan.
Köprü bir kişi daha var.
Bıraktım A'yı komple ya.
Üç kişi.
Köprü büyük G G.
Merkez.
Merkez merkez merkez. Merkez yakın.
A dönebilirler.
Büyük ev bir. Büyük ev.
Arkalayacağım. dörde üç beyler dikkat.
A girdi.
Ev var.
Helal. A'daydı o da, büyük evdeydi.
Helal be. Uzuna çok iyi geldiler de.
Yusuf sen aşağıda doğuyorsan merkeze baksana.
Görev başarılı.
Kanka sen bak e, A'ya git, ben merkeze bakarım.
Tamam. Tamam. Tamam.
Çünkü sen Krislisin ya, yan evde ya da demirde dur.
Ya ikimiz de aşağıda doğru.
Uzun bir.
Oyun B. B.
A sokak.
Merkez alt, merkez alt.
Ya demir bir çıktı. Demir bir çıktı demir.
Demir geldi beyler arkanızda.
on üç canım var. on üç canım var. A oynuyorlar. A.
Yan ev girdi, yan ev girdi.
A kurulumda.
Girdi yani.
Ya çıkamadım.
Direkt dön.
A'da kurulumda.
Uzundakinin canı bir ya.
Bomba kuruldu.
Oğlum korktum lan. Duvarı görünce. Yan ev. Bum. Aha ölme.
Kafadan.
Şerefsiz, zoom shot'ı yersin.
Kanka kurulumda iki kişi var.
Kurulumda iki var mı?
Beyler A'ya geleyim mi ben? Uzuna geri baktım ben A'da.
Bomba patladı.
Ben demirde saçma düştüm ya, ondan gittim.
Ya tutamıyorsanız geleyim beyler.
Görev başarısız.
İkidir A'ya giriyorlar, yeniliyoruz.
Çok iyi zoom shot yedi.
Yok.
Çünkü T avantajlı taraf.
Şey bende.
Uzun boş arkalayacağım.
Aynen şu an uzun yok.
Nice.
A'da dört kişisiniz hadi.
Al işte tek mermi yedim ya.
Nerede kanka?
Sokak bende.
Uzun şey base önünde.
Sokak bende. Sokakta var biri.
Sokakta gözükür.
Aldım aldım.
Sokak iki.
Arkalıyorum abi. Abi.
Sokak iki.
Yapma.
Canlar az.
Sokaktaki.
Kanka sen duran adam benim gibi vuramıyorsun ha.
Ya abi şey B girdi.
Oğlum B'de kimse yok
Sokağın canı bir.
Sokaktaki canım.
değil mi?
Solunda marka deriz.
Bomba kuruldu.
Belki alırsın.
Önünde iki kişi var.
Evde biri. Varili kolluyor. Dedim ben.
Ananı sikim, görmedim adam.
Tamam beyler, sakin.
Sarı mayın alın. Yani en güzeli.
Görev başarısız.
A'ya yapabileceğiniz en güzel şey geriden alıp sarı mayın alacaksınız.
Ya ben sürekli aşağıda doyuyorum ya.
A'dan yeniliyoruz ya.
Ben de hep aşağıda doğuyorum valla. Avukluyum diye avantajım ama.
Uzun boş.
Sana gitti.
Demir bir var.
Uzun arkalayacağım.
Adamsın.
Sokak var. Sokak var,
Abi büyük ev
Demir bir
sokak var,
ya.
canı
destek, sokak destek.
Beyler A.
Geri kaçıyorum, canım on iki.
İki kişi.
Sokak destek ya.
Ya Demir ya Demir. Canı az abi.
Yapma be. O şey Yusuf on iki canım var ona göre.
on üç.
Çok güzel.
Yener.
Tamam, kurulumu bombalayacağım.
Bomba kuruldu. Tam kafadan.
Öldü. Sokak oynuyorum.
Lan demir.
Seri katil.
Nerede?
Yan
Yan ev, yan ev.
Hamza şeyde.
ev, yan ev, yan ev. Yan ev kanka. Kapı.
Helal be.
Seri katil.
Helalsin be.
Nasıl infoyu veriyorum ama.
O kolsuz beni nasıl vuramadı lan?
dört kişi aldım on iki canla.
Bomba imha edildi.
Gördünüz mü? Kolsuz beni <laughs> abi arasında vurun, vuramadı.
Hı.
Hmm.
Görev başarılı.
Oğlum arayı çok pis bombalıyorlar lan. otuz canla anca geçiyor amına koyayım.
Kanka en öndeki iki kişi gitsin, diğer iki kişi beklesin beş saniye sonra
Ben bir de sürekli
Yani beyler.
girsin.
Yani ilk defa mı bu map oynuyorum?
Bekler bekler bekler. Bir tane daha geldi bomba.
Demir var, demir.
Bomba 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 bomba.
Beyler köprü boş.
Büyük ev.
Aa, büyük ev büyük ev.
Sokak. Sokak iki.
Ben bıraktım Hamza Bey'i.
Büyük ev aldım.
Aa, tek mermi attı bana lan, helal olsun adam.
Nerede kanka?
Köprü karşısında ya, geçmez adam.
Ya. Sokaktan geldi iki kişi.
Birisini aldım da.
İki tane daha var.
Helal beyler, üç üçsünüz.
Kurulumda.
Arkalı.
B iki.
Beyler şeyde. Asfaltta. Canı bir.
Kuruluma girdi.
İkisi de B'de.
Bir de merkez.
İkisi de B'de.
Balkonda arasın tabii.
Demirden in. Demirden in.
Kurulum.
Demirden in.
Merkez.